Her yıl 1-7 Ekim tarihleri arasında düzenlenen Camiler ve Din Görevlileri Haftası kapsamında Bursa İl ve İlçe Müftülükleri tarafından bir dizi programlar düzenlendi. Bursa İl Müftülüğü toplantı salonunda cami, din görevlileri ve vefa temalı seminere konuşmacı olarak Bursa Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Tarihi ve Sanatları Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Adem Apak katıldı. Camiler ve Din Görevlileri Haftası etkinlikleri çerçevesinde haftaya özel olarak Bursa İl Müftülüğü Şehreküstü Hizmet Binası'nda Hüsnü Hat ve Tezhip sergisi düzenlendi. Hattat Adnan Beyhan, Nagihan Çakıcı, Gülçen Bilbey ve Müzehhip Yasin Kılıç'ın eserlerinin yer aldığı serginin açılışını Bursa İl Müftüsü İzani Turan gerçekleştirdi. Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Osman Gazi Müftülüğü iştirakinde din görevlileri için Vefa Gecesi düzenlendi. Gecenin sonunda Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Süleyman Çelik, din görevlileri adına İl Müftüsü İzani Turan'a hediye takdim etti. İl Müftüsü İzani Turan da din görevlilerine Vefa Gecesi'ni düzenleyen Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Süleyman Çelik'e hat tablosu takdim etti. Hafta kapsamında Bursa İl Müftüsü İzani Turan, İl Müftü Yardımcıları İbrahim Özder ve Melek Menteşe, İznik İlçe Müftüsü Üzeyir Yavaş, Gemlik İlçe Müftüsü Mustafa Akta, Orhan Gazi Kaymakamı Süleyman Özçakıcı, Orhan Gazi Belediye Başkanı Bekir Aydın, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, esnafın da katıldığı mobil irşat toplantısında karşılıklı görüş alışverişi yapıldı. Daha sonra Orhan Gazi Müftülüğü'ne bağlı din görevlileriyle vefa toplantısında bir araya gelen Turan, din görevlisinin vizyonu ve misyonu hakkında görüşlerini aktardı. Hafızlık Kız Kur'an Kursu yeni yerinde ziyaret edilmesi ve emekli din görevlileriyle buluşma sonrasında program sona erdi. Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle Orhaneli Belediyesi tarafından ilçede görev yapan ve emekli olan din görevlilerine yönelik vefa yemeği düzenlendi. Programa Bursa İl Müftüsü İzani Turan, İlçe Kaymakamı Mehmet Naim Akgül ve Belediye Başkanı Ali Aykur ve İlçe Müftüsü Ahmet Fuat Çandır katıldı. Ayrıca Karacabey İlçe Müftülüğü'nce Şükran Yemişçioğlu Kültür Merkezi'nde cami, din görevlileri ve vefa konulu konferans düzenlendi. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda Karacabey İlçe Müftüsü Abdullah Karaca açılış konuşması yaptı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca hazırlanan sinevizyonun gösteriminin ardından İl Müftüsü İzani Turan, cami, din görevlileri ve vefa konulu konferansını gerçekleştirdi.
Bursa Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Bürosu ve Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları Muradiye Camii'nde cami kadın buluşması düzenledi. Cami görevlilerinin okudukları Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından Bursa İl Müftü Yardımcısı Melek Menteşe'nin haftanın teması olan vefa konulu sohbetini gerçekleştirdi. Vefat etmiş din görevlileri için okunan hatimlerin duasının ardından kadın ve aile çalışmalarında faaliyetler yürüten il vaizlerine teşekkür belgesi takdim edildi. Camiler ve Din Görevlileri Haftası kapsamında Bursa'da görev yapan emekli il ve ilçe müftülerinin katılımıyla vefa temalı program Bursa İl Müftülüğü'nde gerçekleşti. Programda emekli müftüler görev sürelerinde unutamadıkları hatıraları ve tecrübelerini paylaştılar. Hatıra fotoğrafının çekilmesinin ardından program sona erdi. Ertesi gün yeni hizmet binasını ziyaret eden emekli müftüler Bursa İl Müftüsü İzani Turan'ı görev süresince yapmış olduğu gayretli çalışmalarından dolayı tebrik ettiler.